Merhaba Hakan, sürpriz yapmak istedik Zehra'ya, haber vermeden geldik. Sonra paketleri bırak, sonra yok ol, hadi.
Merhaba.
Nereye bırakayım?
Ver bana ver.
Zehra nerede? Niye dedesini karşılamaya gelmedi?
Hasta. Yatıyor.
Nasıl, ne hast... Oğlum bana niye haber vermiyorsun? Nerede şimdi?
İçeride salonda.
Tamam.
Cemile Hanım içeride.
Aa, Cemile de burada. Çok özledim onu. Merhaba Cemile.
Geçmiş olsun Zeze.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir tanem, hasta mı oldun sen?
Nasılsın Cemile anne?
Oo. İyiyim ben oğlum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Gel geç otur.
Doktora götürdünüz mü Zehra'yı?
Götürdük.
Peki ne diyor? Nesi varmış?
Bilmiyoruz. Üşütmüş sanırım.
Alo.
Benim anneciğim, Zehra'yı merak ettik, iyi mi?
Ha, iyi kızım iyi. Merak etme sen, olur mu?
Senin orada olman için çok rahatlatıyor anne. Çok sağ ol.
Sen de sağ ol yavrum.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Hadi.
Zehra'nın uykusu geldi. Ben onu odasına götüreyim. Yarın da işlerimiz var. Erken kalkacağız.
İyi, tamam, tamam. Hadi gidiyoruz. Yürü Mustafa.
Geç gel.
Ateş çıkmış. Ateş çıkmış anne.
Ne?
Ateşi var Zehra'nın.
Yanıyor bu çocuk. Kaldır oğlum kaldır. Hemen hastaneye götürelim.
Araba dışarıda. İbo bizi götürür. Hadi Hakan, çabuk ol.
Siz gidin. Ben Berrin'e haber vereyim. Taksiyle geliriz arkanızdan. Hadi.
Oo. Senin hayat çok zor Cemile. Hep telaş, hep telaş.
Berrin. Kızım bak beni iyi dinle.
Zehra nerede?
Sakin ol. Odada, doktor yanında ateşini düşürmeye çalışıyorlar.
Gel kızım sen, gel şu tarafa.
Nereye baksak, nereye dönsek şu Karin'le Ekrem hep karşımızda.
Bırak şimdi kızım bunları, bırak. Zehra iyi olsun da.
Ateşi düştü. Ama çok halsiz. Serum veriyoruz. Bu gece burada kalacak. Yarın test sonuçları da çıkacak. Ona göre bakıp durumuna karar vereceğiz.
Ben görebilir miyim?
Siz annesi miydiniz?
Evet, annesiyim.
Tamam, siz girebilirsiniz ama fazla uzun kalmayın.
Ekrem. Mustafa yarın okula gelecek. Biz gidiyoruz.
Oğlum götür şunları.
Bizimkiler geliyor.
Cemile, ne haber? Nasıl Zehra?
Daha bir haber alamadık da.
Canım.
Ya siz niye geldiniz?
Sizin telefon edince orada duramadık, geldik işte. Aa, bu da burada.
Doktor Bey Berrin Hanım Ahmet Bey'le görüşmek istiyor.
Nerede?
Odasında.
Bizi çağırmışsınız.
Buyurun oturun. Zehra'nın tahlil sonuçları geldi. Hoşumuza gitmeyen bazı durumlar var. Tabii yeni, daha ayrıntılı tahliller yapacağız.
Ancak şimdiki halde bilmeniz gereken şey şu. Zehra'nın böbreklerinde ciddi rahatsızlık söz konusu. İkisi de çok yakında çalışamaz duruma gelecek.
Doktor bey, ya, yani...
Ne yapacağız?
Bu durumdaki hastalar makine desteğiyle hayatlarını uzun süre idame ettirebiliyorlar. Ancak kesin çözüm böbrek nakli. Bu yeni bir uygulama olmasıyla birlikte başarı şansı var. Tabii uygun bir verici bulmak kaydıyla.
Peki bu durumda nasıl olunur? Yani nereden bulunur? Hemen bulunur mu? Ne yapacağız?
Sabırlı olmalısınız. Uygun bir verici bulmak zaman alabilir. Bekleme sürecinde belli zaman aralıklarıyla diyaliz makinesine girmek zorunda kalacak.
Berrin.
Berrin.
Ne oldu kızım?
Berrin.
Berrin ne oldu?
Abla.
Ahmet. Ahmet ne oldu? Ne dedi doktor? Söylesenize ya.
Zehra'nın durumu ciddiymiş.
Ne?
Doktorun dediğine göre hayati tehlikesi varmış.
Doktor ne dedi anne?
Hastalığın soğuk algınlığı değilmiş. Daha başka bir şeymiş. Ama geçecek, merak etme. Birkaç gün daha burada kalacaksın. Sıkılmazsın, ben buradayım. Hakan, Ahmet, onlar da gelirler.
Okulum?
Öğretmenlerinle konuşuruz. Ödevlerini alırız. İşlenilen dersleri alırız. Geri kalmazsın.
Öf, çok sıkıldım. Keşke hasta olmasaydım.
Evet bir tanem. Öyle sıkıcı. Ama geçecek.
Benim uykum geldi.
Hadi uyu sen.
Uyudu.
Merhaba Cemile.
Merhaba anne.
Ne haber anne? Ne bu ayol suratınızdan düşen bin parça?
Zehra hastalandı da hastaneden geliyoruz. Canım sıkkın biraz.
Aman hayat bu oğlum. Kimleri üzülürken kimleri de seviniyor. Biz de Mesude'yi evlendiriyoruz ya düğün telaşı koştur koştur yani. Ayol bir baksaydınız.
Ayol birinci sınıf kalite kağıda bastırdık o kadar parlak.
Tamam tamam sonra bakarız. Hadi kolay gelsin.
Hazımsız ayol bunlar. Kıskançlar yani.
Ayol keşke davetiye vermeseydik bunlara. Çağırırdık telefonla olurdu biterdi.
Boş ver kız. İnsanlık bizde kalsın. Yürü. Kemal. Kemal. Al as şunu hadi as. Asabım bozuldu. Alsana şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.